Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kendi lepistes yavrularım büyüttüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar. Bu lepistes yavrularım dört buçuk aylık falan. Hatta kendileri yeni yavru yapmış bir tane. Gösterebilirsem odaklarsam. Bir tane yeni yavruları var. Evet. Görüyorsunuz. Arkadaşlar e, ben bunları motorsuz ortamda büyüttüm. dört ay. Daha yeni motorlu ortam aldım. Şelale motor taktım. Ee, ama şelale motor taktığımda hiçbir sıkıntı olmadı. Acaba bir sıkıntı olur mu? Evet, yorumlarda belirtin, belirtirseniz çok sevinirim. yirmi kadar var arkadaşlar şu an içinde. Hamile olanlar da vardı. Hatta görebilirsem göstereceğim. Nerede o? Arıyorum. Şurada. Arkaya gidiyor. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben bunları kapta büyütmüştüm. Bunlar dört buçuk aylık ortalama. E, ve A T M'ye falan kesinlikle vermedim. Ya bulamadım daha doğrusu. Nereden bulabileceğimi bilmiyordum. Hızlı yavru büyütmeyi ile büyüttüm bunları. yüz gramın kırk liraya mı ne almıştım o zaman. Ama renkleri çok güzel oldu maşallah. Şu an siz tam göremiyorsunuz ama. Evet. Onların yanında cikletlerim var. Mavi prenses de görünmüyor. Şöyle açayım ışığını. üç tane mavi prenses, üç sarı prenses, bir de zebra cikletim var içinde. Şöyle göstereyim. Bunları geçici süreyle koydum buraya. Bunların akvaryumu aslında daha büyük. Zaten bu akvaryum da büyük onlar için ama olsun. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kendinize iyi bakın.